Evet arkadaşlar, bugün bomba gibi bir tarifimiz var. Bugün İzmir bombası yapacağız. Son günlerde çok beğenilerek yenilen, gençler tarafından çok sevilerek tüketilen bir tatlı. Öncelikle hamura geçmeden önce ben kremanın, fındıklı kremanın nasıl yapılması gerektiğini göstereceğim. Çünkü hamurun 1 saatlik gibi bir dinlenme süresi olacak. O yüzden önce kremamızı tepsimize koyalım. 1 saat kadar dondurucuda kalırsa kapatmamız ve çalışmamız daha kolay olacak. Evde hangi fındık kreması varsa onu kullanabilirsiniz. Belirli bir marka diye bir şey önermiyorum ama ben genellikle bu markayı tüketiyorum evde. Şimdi ben kaşık yardımıyla yapacağım. Bir kaşık alıyorum. 2 kaşık kullanarak bunu top haline getirip tepsimizdeki yağlı kağıdın üzerine bırakıyorum. Dondurucuya sığacak büyüklükte bir tepsi aldım ben. Yaklaşık hamurumuzdan 10 adet çıkacak. Şöyle hemen kaşık yardımıyla top haline getirecek şekilde bırakıyoruz. Bunları tamamladıktan sonra hamur işlemine geçeceğiz. Tepsiyi doldurduktan sonra dondurucuya atıyoruz. Daha sonra hamuru yaptıktan sonra 1 saat dinlendirip tekrar yapımına devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, fındık kreması toplarımızı yaptık ve dondurucuya attık. Bu sırada biz hamurunu hazırlayalım istiyorum. Şimdi öncelikle klasik 200 milimlik bardaklardan 1,5 bardak un kullanacağız. Öncelikle unu boşaltıyorum. Bir tutam tuz atıyoruz. Tatlılarda yaptığımız gibi hafiften. Bir tatlı kaşığı ben şeker kullanıyorum. 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı. Sıvı yağ olur tabii ki ama ayçiçek yağı kokusuz olduğu için bu tatlıda bence ayçiçek yağı kullanmalıyız. Hani zeytinyağı olur evet ama aroması çıkmasını istiyorum zeytinyağının. Ve yarım bardak su kullanacağız. Yarım bardak suyumuzu da ekleyip önce bir çatal yardımıyla hafiften karıştıralım.
Önce biraz kapta karıştıralım. Sonra tezgahın üstüne alıp orada biraz 5-6 dakika iyice pürüzsüzleşinceye kadar yoğuracağız hamurumuzu. Evet, biraz daha su istiyor hamurumuz. Aslında çok kolay açılan bir hamur. O yüzden bir sorun yaşamayacağız hamurumuzda. Önce bir toparlayayım şöyle, ondan sonra tezgahın üstünde yoğurmaya devam edeceğiz. Hamurumuzu toparladık arkadaşlar. Şimdi tezgahın üstünde yoğurma işlemine devam edeceğim. Hamurumuzu tezgaha aldık ve burada devam edeceğiz yoğurma işlemine. Pürüzsüz bir hamur elde edinceye kadar yoğuracağız hamurumuzu. Hafiften elimizi ayçiçek yağıyla yağlarsak daha kolay yoğururuz yapışmadan. Şöyle göstereyim. Pürüzsüz bir hamur elde edinceye kadar yoğuralım. Zaten bir beze kadar bir hamur, küçük bir hamur. Çok ince bir tatlı yapacağımız için hamurunu 9-10 tane çıkacak bundan. Hamurumuzu yoğurup bir saat kadar bekleteceğiz, dinlendireceğiz. Daha sonra görüşelim.
Pürüzsüz bir hamur elde edinceye kadar yoğurma işlemimiz devam edecek. Çok kolay açılan bir hamur olacak çünkü. Yaklaşık 9-10 tane, belki biraz fazla çıkabilir. 10-12 arası bombamız olacak. Tabi bu hamuru bir gece önceden yoğurup dolaba atarsanız daha kolay açılan, daha güzel bir hamur elde edersiniz. Ama acele ise de bir yarım saatte dinlendirseniz kolay açılan bir hamur olur. Bu arada fındık kremasını dondurucuya koyduk biz. Ama dolapta duruyorsa zaten biraz katılığı vardır. O şekilde de yapılabilir. Bence hamurumuz oldu. Şimdi bunu dinlenmeye alacağım. Bir saat sonra hem fındık kremamız biraz donmuş olacak, hem de hamurumuz dinlenmiş olacak. Hemen ondan sonrası zaten çok çabuk gelişen bir tatlımız. 5-6 dakika fırın süresi olacak zaten. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, 1 saat dinlendirdik hamurumuzu. Şimdi hamurumuzu eşit parçalara böleceğiz. Dolaptan çıkarttık. Yaklaşık 1 saat bunlar da dolapta kaldı. Belirli bir sertliğe ulaştılar. Hamurumuzu eşit parçaya böldükten sonra açma işlemi yapacağız. O daha kolay olacak. İçine koyup kapatmak. Hemen bir kez daha şöyle elimin içiyle hamurumu, çok güzel olmuş hamurumuz. Şöyle rulo yapalım. Eşit parçaya bölebilmek için. Güzelce yuvarlayalım. Yuvarlarken eşit olup olmadığını anlarız zaten. Biraz fazla olursa diğerini alabiliriz.
Tam 11 tane çıktı hamurumuz. 11 eşit parçaya böldük. Toplam 14 tane de toplar yapmışım. Tekrar bu uçlardan fazlalık çıkarsa onları da hesaplayarak fazladan 3-4 tane yaptım. Onları da tekrar açıp bomba şekline getirebilirim. Şimdi açma işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi açma işlemine başlıyoruz. Hamurumuz çok güzel açılabilir bir hamur oldu, yumuşak. Elimiz yardımıyla bile açabiliyoruz. Hemen oklavayla hafiften açıyorum. Gördüğünüz gibi yapışması için fazla un falan koymuyoruz. Şöyle göstereyim size. Hemen içine çikolata toplarımızdan alıyoruz. Şöyle. Ve karşılıklı şöyle toplayarak kapatıyoruz. İnce bir hamur olması gerekiyor. Şöyle göstereyim size. Ve üstten makasla keseceğim ben bunu. Ve kapatıyoruz. Ters çevirip tepsilere yerleştireceğiz. Hamurumuz çok yumuşak açılabilir bir hamur olduğu için yapışma yapabiliyor birbirine, hiç sorun değil. Hemen biraz elimle önce açıyorum. Oklavayla 1-2 rötuş yetiyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle avucumun ortasına alıyorum. Fındık kremamızdan bir top alıyorum. Ortasına yerleştirip direkt karşı uçlardan birleştirme işlemi yapıyoruz. Şöyle Göstereyim size. Ve fazla gelen hamuru makasın yardımıyla yukarıdan kesiyorum. Şöyle hemen. Ve bombamız hazır. Hepsini tamamlayıp fırın tepsisine alacağım ben şimdi. Evet, bombalarımız fırına girmeye hazır. Fırınımızı 200 dereceye ayarladık ve ısıttık daha önceden. 200 derece fırında 5-6 dakika kadar kalması yeterli. Ara ara kontrol edersek daha iyi olur. Birkaç tane not düşmek istiyorum. Açarken zorlanırsanız bir iki damla zeytinyağı, ayçiçek yağı damlatıp açarsak daha iyi olur. Kremalarımız çok çabuk eriyor. Odanın ısısından dolayı galiba mutfakta biraz sıcak. Onun için el çabukluğu gerektiriyor. Çok hızlı bir şekilde açıp kapatırsak daha verimli olur. Artı makasla kesemiyorsak, eğer makasımız yoksa arkasını elimizle kopartabiliriz ya da bir bıçak yardımıyla o işi halledebiliriz. Şimdi hemen fırına gönderiyoruz. 5-6 dakika sonra lezzet testine başlayabiliriz. Bombalarımızı fırından aldık. Şimdi lezzet testine geçiyoruz. Gördüğünüz gibi çikolataları dışarıdan da fark ediliyor. Biz gayet ince hamur seviyoruz çünkü dışarıda alınanlar kalın olabiliyor. Bu da bunun kalitesini gösterir. Hamurumuzun ne kadar kaliteli olduğunu gösterir. Patlamamış bir bomba. Hemen lezzet testine geçelim. Biraz 5 dakika beklettim. Hemen ortadan kesiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle akışkan bombalarımız. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifimizin, videomuzun sonuna geldik. Beğendi butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Bomba yaparken önerileriniz varsa yorumunuza eklemenizi bekliyorum. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.